Ne? Pınar YouTube 1400 abone mi olmuş? Vay canına. Bunu hemen Sakız'a söylemem lazım. Sakız, çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ay Pamuk Şeker, ne oldu? Zaten bugün izin günüm. Seni dinleyemem. Ama bu gerçekten çok önemli. Ah, ne oldu? Pınar YouTube 1400 abone olmuş. Ne? Şaka yapıyorsun. Gerçekten. Bunu herkese söylemem lazım. Beni de bekle. Şunu okumak isteyeceksiniz. Bu da ne böyle? Pınar YouTube 1400 abone mi olmuş? Vay canına. Bu kağıtları almayı unutmayın. Ne? 1400 abone mi? Vay canına. Pınar YouTube 1400 abone olmuş. Yaşasın, yaşasın. Dans ediyorum. Yaşasın. Ne haber? İyi misin Sakız? Pamuk Şeker, biliyor musun? Aslında her şey bir YouTuber olmaya başlayınca başlıyormuş. Yani kısacası her şey bir YouTuber olmakla başlıyormuş. Bunu diyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 1400 aboneye özel çekiliş yapıyoruz. Kazanana bir Lego seti borçlu olacağım. Ama ilk önce çekilişe katılmak için bütün videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ve yani bir tane videoma, bu video olmak zorunda değil, videoyu çok beğendim, like attım demeniz gerekiyor. Ve tabii ki de bu videonun altına katılıyorum yazmanız lazım. Ve elbette kanalıma abone olmak zorundasınız. Hepinizi çok seviyorum LPS dostlarım ve bu videoyu da burada bitiriyorum. Kısa olduysa özür dileriz tabii ki de. Bu 1400 aboneye özeldi ve 1400 aboneye gerçekten de çok teşekkür ediyorum. Ve kazanan bir kişi olacak, bunu da söyleyeyim. Yanında da bir abone fazladan verebiliriz belki de. <laughs> Tamam, şimdi videoyu bitirelim. Tekrardan abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyorum. Tamam, 1, 2, 3 deyince videoyu kapatacağım. 1, 2, 2,5, 2 çeyrek. Tamam hadi kapat. Kapatmıyor, ben gidiyorum. Pınar YouTube, biz de 1400 abone olduğumuz için sevinmiştik ya. Tamam geri dönün. Of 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 of. Ve 1400 aboneye çok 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 teşekkür ederim ve videoyu tekrardan bitiriyorum. Bu habire böyle diyecek ama bence böyle olmayacak. Son bir saniye, bir.